Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mexc borsasında vadeli işlemler nasıl kullanılıyor, kaldıraçlı long short pozisyonlar nasıl açılıyor, tüm bunlardan bahsedeceğiz. Bunun haricinde videonun içerisinde bin dolarlık bonus airdrop fırsatından bahsedeceğiz. Kazanmak gerçekten basit arkadaşlar. Vadeli işlemlerde kullanabileceğiniz bin dolara kadar airdrop fırsatı mevcut. Yine başkaca airdrop fırsatlarından da bahsedeceğiz. Son olarak mexc borsası bugün itibariyle bir saniyelik mum grafiğini piyasaya sürmüş durumda arkadaşlar. Bunun da detaylarına geçeceğiz. Güzel bir video olacak. Özellikle kaldıraçlı işlem yapmak isteyenler için güzel bir video olacak arkadaşlar. Bu arada kısa bir dipnot arkadaşlar. Açıklama kısmına bırakacağımız link üzerinden mexc borsasına üye olursanız anında beş dolar kazanıyorsunuz ve beş bin dolar üzeri vadeli işlemlerde hacim sağlarsanız beş mexc token airdrop'u kazanıyorsunuz. Şimdi kaldıraç mantığını, long short mantığını yaparken sizlere aynı zamanda anlatacağım. Mantığı da sizlerin kafasında oturmuş olacak arkadaşlar. Bu işlemleri yapabilmemiz için spot piyasadaki cüzdanımızda bulunan U S D T'leri arkadaşlar vadeli işlemleri yapacağımız alana aktarmamız gerekiyor. Bunun için öncelikle şuradan cüzdan bölümümüze geliyoruz. Daha sonra buradan transfer alanına basıyoruz arkadaşlar. Spot piyasada bulunan U S D T'lerimizi vadeli cüzdanımıza aktarmamız gerekiyor. Şuradan tümü dedim. Bulunan on dört dolarlık bu U S D T'yi vadeli cüzdanıma aktarıyorum arkadaşlar. Transfer et bölümüne bastım. Transfer başarılı dedi. Evet, spot cüzdanımızdan vadeli cüzdanımıza aktarımı sağladık. Artık vadeli işlemleri kullanabiliriz arkadaşlar. Şuradan vadeli işlemler bölümüne gelip vadeli işlem bilgileri alanını seçebilirsiniz. Burayı seçtiğiniz andan itibaren yukarıdaki alanın değiştiğini göreceksiniz arkadaşlar. Bu alandan vadeli işlemlerle alakalı etkinlikleri takip edebilirsiniz. Burada zaten duyurular bölümü de mevcut. Mesela haftalık vadeli işlem etkinliği toplam yirmi bin dolarlık bir ödül var. İşte B T C airdrop kazanın diye bir etkinlik mevcut. Burası sürekli değişir arkadaşlar. Buradaki etkinlikleri takip edebilirsiniz. Vadeli işlemlerle alakalı çok fazla etkinlik var. Bu etkinliklere katıl demeden katılmış olmazsınız. Bu yüzden mutlaka her hafta, her gün hatta bu etkinlikleri takip edin ki ekstra bir şeyler kazanın. Hem yatırımlarınızı yaparken hem vadeli işlemlerde yatırımlarınızı yaparken hem de etkinliklerden faydalanıp airdrop kazanma fırsatına sahip olun. Bunları mutlaka yapın. Kripto bu şekilde oynanır arkadaşlar. Airdrop fırsatlarını her daim takip etmeniz gerekiyor. Bu sayede zengin dahi olabilirsiniz. bin dolarlık ödül kazanım bölümü her yerde karşımıza çıkıyor. Buna birazdan geleceğiz arkadaşlar. bin dolarlık vadeli işlem bonusu veriyor bin dolara kadar. Tek tek bunların detaylarına birazdan geçeceğiz zaten. Şimdi vadeli işlem yapabilmemiz için demo bölümü de mevcut. Demo alım satım bölümüne bastığınızda bunu da ufaktan bir gösterelim arkadaşlar. Burada hemen aşağı indim. Demo coin alım bölümüne bastım. Görmüş olduğunuz gibi alabileceğiniz elli bin dolarlık demo coin mevcut.
Mesela elli dolarlık demo coin al dedim, onayla dedim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi kullanılabilir elli dolarlık U S D T'm gözüküyor. Bu tamamen demo. Herhangi bir riskiniz yok. Herhangi bir kazanımınız olmayacak buradaki yaptığınız işlemlerden. Tamamen sistemi denemek amaçlı alabileceğiniz bir bölüm. Öncelikle buradan işlem yaparak arkadaşlar kendinizi deneyebilirsiniz. Demo bölümü gerçekten güzel. Birçok kripto borsasında da olmayan bir alan. Şimdi peki normal alım satımlarımızı biz nasıl yapacağız? Hemen arkadaşlar şuradan U S D T M bölümüne bastım. Evet, burada karşıma görmüş olduğunuz gibi B T C'nin U S D T paritesindeki vadeli işlem yapabileceğim alan karşıma geldi. Bitcoin'in grafiğini burada görebiliyorum arkadaşlar. Sağ tarafa geldiğimde de alım yapacağım bölümü görebiliyorum. Şurada da tahta mevcut. Tahtada kırmızıda gösterilen alan satıcılar arkadaşlar, artık satmak isteyen kısmı gösteriyor. Yeşilde gösterilen kısımda alıcılar. Ortada buluştuğu yerde de piyasa fiyatı oluşuyor zaten. Piyasa fiyatının kavramı tam anlamıyla budur. Şu an Bitcoin on dokuz bin sekiz yüz seviyelerinde gösteriyor. dört saatlik mum seçili durumda arkadaşlar. Şimdi kaldıraç bölümünü anlatırken mantığını da sizlere anlatmak istiyorum. Kaldıraç açacağımız alan bu kısım zaten. Kaldıraç dediğimiz olay şu arkadaşlar. Diyelim ki yüz dolarınız var. Siz kaldıraçlı işlem açmak istiyorsunuz. Çünkü yüz dolar size yeterli gelmiyor. Bitcoin yüzde on artsa bile yüz dolarınız ne oluyor? yüz on dolar alıyor. on dolarlık bir kar elde etmiş oluyorsunuz. Bu size yeterli gelmiyor. Kaldıraçlı işlem yapmak istiyorsunuz. Yani şurada görmüş olduğunuz gibi kaldıraç miktarları mevcut. Buradan diyorsunuz ki arkadaşlar şu an kırk x'te gözüküyor mesela. yirmi x'e getirdim. Onayla dedim. Ne demek istiyorum? İzole yirmi x dediğim zaman arkadaşlar yirmi x kaldıraç kullanmış oldum. Yani diyelim ki yüz dolarınız var. Bunu yirmi ile çarpın ne yapıyor? iki bin dolar yapıyor. Yani iki bin dolarlık bir işlem açmış gibi pozisyon alıyorsunuz arkadaşlar. Bitcoin diyelim ki yüzde on arttı. Ne oldu? yüzde on arttığı zaman iki bin doların yüzde onu iki yüz dolar yapıyor. iki yüz dolar kazanmış oldunuz. İşlemi kapattığınız andan itibaren iki yüz dolar kazandığınız anlamına geliyor. yüz dolarla yani iki yüz dolar kazanmış oldunuz arkadaşlar. Normalde Bitcoin yüzde on artmıştı. Ama ne oldu? Siz kaldıraç kullandığınız için iki yüz dolar kazanmış oldunuz. on dolar kazanacakken bir anda iki yüz dolar kazanmış oldunuz. Ama bunun tam tersini düşü-, düşünelim. Bitcoin yüzde on düştü arkadaşlar. Ne oldu? iki binin yüzde onu neydi? iki yüz dolar. yüzde on düşmesine bile gerek yok. yüzde beş düştüğü zaman ne oldu? yüz dolar kaybettiniz. E sizin zaten elinizde yüz dolar vardı. Tamamen lik oldunuz, likidite oldunuz. Paranızın hepsini kaybettiniz. Halbuki spot piyasada işlem açsaydınız sadece yüzde onunu kaybedecektiniz. Ama Kaldıraçlı işlem kullandığınız için hepsini kaybettiniz arkadaşlar. İşte tam anlamıyla vadeli işlemlerdeki risk de budur. Bu riski göze alarak işlemlerinizi yapın lütfen. Özellikle yeni başlayan kullanıcılar için düşük tutarlarda yapmanızı tavsiye ederim ve buradaki demo bölümünü kullanıp kendinizi biraz geliştirdikten sonra bu işlemleri açmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bizim kullanılabilir on dört dolarımız mevcut. Düşük tutarlarla işlemleri anlatacağım sizlere de. Şimdi long short olayları var. Bir de long pozisyon dediğimiz arkadaşlar yükselir pozisyonda kaldıraçlı işlem açtığımız pozisyon. Yani Bitcoin yükselir diye düşünüyorum ve long pozisyon açıyorum. Short dediğimizde arkadaşlar Bitcoin düşeceğini düşünüyorum ve short pozisyon açıyorum. Ne oluyor? Düştüğü zaman kazanıyorum bu sefer. Bitcoin diyelim ki on dokuz bin sekiz yüz seviyesinde ve on dokuz bine düştüğünü düşünürsek burada arkadaşlar Bitcoin düştüğü halde kazanmış oluyoruz. Niye? Çünkü short pozisyon açmıştık, düşeceğini düşünmüştük. Mantığını bu şekilde kafanızda oturtabilirsiniz. Yani kripto dünyasında düşerken de para kazanmak mümkün arkadaşlar. Bu kısımları kafamızda oturttuk diye düşünüyorum. Şimdi gelelim alma satma bölümlerine. Şurada izole yirmi x, izole yirmi x iki tane alan mevcut. Birisi long pozisyonun izole yirmi x kaldıraç seçtiğimiz alanı. Diğeri de short pozisyonun kırmızı olan arkadaşlar. Long'un üzerine geldim. İzole pozisyonu şu şekilde. Vadeli işlemlerde şurada girdiğiniz tutar kadar sorumlu oluyorsunuz arkadaşlar. Paranızı kaybettiğinizde kaybetmiş oluyorsunuz tam anlamıyla. Ama çaprazı seçerseniz vadeli işlemlere beş yüz dolar attığınızı varsayalım. yüz dolarlık bir işlem açmıştınız ama geriye kalan dört yüz dolarınızdan da kullanır. Likidite olmamanız için sürekli alttan destek olur arkadaşlar. Bu yüzden ilk başlarda çaprazı açmamanızı tavsiye ederim. İzole üzerinden gidelim. Burada işte görmüş olduğunuz gibi kaldıraç tahtası mevcut. iki yüz x'e kadar arkadaşlar, yani iki yüz katına kadar işlem açabiliyorsunuz. Buraları tabii ki tavsiye etmiyorum özellikle yeni başlayanlar için. Çünkü çok çok riskli. yüzde sıfır nokta bir bile düşse bütün paranız likitte olabilir. Bu sebeple arkadaşlar yirmi x kaldıraç sizler için uygun olacağını düşünüyorum. İzole bölümü mutlaka kalsın. E, özellikle yeni başlayanlar için onaylı alanına bastım. Yine izole yirmi x kırmızının üzerine tıkladığımızda da düşüş pozisyonlardaki kaldıraç oranını buradan belirleyebiliyoruz. Mesela bunu da otuz yapalım arkadaşlar. Onayla dedim. Görmüş olduğunuz gibi yükseliş, yani long pozisyondaki kaldıraç oranım yirmi. Kırmızı alanda görmüş olduğumuz short pozisyonda kaldıraç oranım otuz. Biri yirmi katı, biri otuz katı. Aşağı indim. Burada limit seçili. Limit seçili demek arkadaşlar piyasa fiyatını kendiniz belirliyorsunuz. on dokuz bin yedi yüz doksan gözüküyor şurada mesela. Bunu arkadaşlar yirmi bin yapabilirsiniz. Buraya yirmi bin yazdım. Yani ne demek oluyor bu? Bitcoin yirmi bine çıktığında benim emrimi gerçekleştir diye bir talimat vermiş oluyorum. Buradan limit bölümünden manuel olarak fiyat belirleyebiliyoruz. Ama piyasa bölümü mevcut. Piyasa bölümüne geldiğimizde, tıkladığımızda da arkadaşlar o an piyasada Bitcoin ya da hangi kripto parayla işlem yapacaksanız O kripto paranın piyasa fiyatı neyse onun üzerinden işlem yaparsınız. Bu arada Bitcoin üzerinden yapmayacaklar için de arkadaşlar şuradan tıkladığımızda ara bölümüne yazdığımızda istediğimiz coin'i aratarak vadeli işlemlerini açabiliriz. Şurada bütün bölümler mevcut zaten arkadaşlar. Meta projelerde var. Birçok proje mevcut. Hepsinin vadeli işlemlerini açabiliyorsunuz. Hemen bir alta geldim. Burada B T C miktar bölümüne, miktar kısmına yazabilirsiniz. Ama şuradaki cetveli kullanarak da elinizde bulunan miktarın yüzdelik bölümüyle arkadaşlar işlem açabilirsiniz. yüzde yüzüne gelirseniz paranızın yüzde yüzüyle alabileceğiniz B T C'yi almış olursunuz arkadaşlar. Paramın yüzde yüzü on dört dolar olarak gözükmekte. Öncelikle long aç diyelim. Yükseliş pozisyonunu açalım. Long aç dedim. Emrin alındı diye belirtiliyor. Evet, açık pozisyonlar hemen burada görebiliyoruz zaten. Burada emirlerimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Açık emirlerde durabilir. Eğer piyasa fiyatı haricinde limit üzerinden belirlediyseniz emriniz buraya düşmüştür zaten. Buradan işleminizi iptal edebilirsiniz ya da bekleyip açık pozisyonlara düşmesini bekleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi şu an gerçekleşen emrimi görebiliyorum. yirmi x kaldıraç olduğunu görebiliyorum. Long pozisyon açtığımı görebiliyorum. Burada almış olduğum B T C miktarını bana gösteriyor. Açılış fiyatı, almış olduğum fiyat arkadaşlar on dokuz bin yedi yüz doksan sekiz iken almışım. Likidite fiyatım on sekiz bin sekiz yüz seksen yedi. Yani Bitcoin on sekiz bin sekiz yüz seksen yediye düşerse ben paramın hepsini kaybediyorum. Likidite oluyorum. Likidite denilen olay tam anlamıyla bu. Paramın hepsini kaybetmem benim lik olmam, likit olmam anlamına geliyor. Burada arkadaşlar ne kadar kaybettiğimi ya da ne kadar kazandığımı görebiliyorum. Şu an on bir dolarlık bir zararım mevcut. İşlemlerimi buradan takip edebilirim. Nasıl kapatacağız? Hemen şuradan hızlı kapatma bölümü mevcut. Ya da buradan arkadaşlar fiyat girip miktar girip long kapat bölümüne bastığımızda da kapatma emri verebiliyorsunuz. Şuradan hızlı kapat bölümüne bastım ve işlemim kapanmış oldu arkadaşlar. Emrim gerçekleşti. Hızlı kapat dediğimizde piyasa fiyatı o an neyse onun üzerinden işlem görmüş oluyor ve anında işleminiz kapatılıyor. Bir de short pozisyonu görelim. Bu sefer limit fiyat üzerinden girelim arkadaşlar. Şu an on dokuz yedi yüz seksen bir olarak gözüküyor. Buraya on dokuz yedi yüz seksen bir yazalım. Miktar bölümüne yine şuradaki çubuğu kullanalım. yüzde yüz bölümünden. Bu sefer diyeceğimiz short aç. Short aç bölümüne tıkladım. Açık emirler bölümünde görmüş olduğunuz gibi pozisyonum gözüküyor. Şuradan iptal et dediğimde iptal olmuş oluyor. Fiyat on dokuz yedi yüz seksen bire gelirse şu an on dokuz yedi yüz yetmiş üç benim emrim gerçekleşecek ve açık pozisyon bölümüne düşecek arkadaşlar. İptal etmek için de yine şuradaki iptal bölümüne basmanız yeterli. Evet, işlemim şu an gerçekleşmiş durumda. Görmüş olduğunuz gibi emirlerden açık pozisyonlara geçmiş durumda.
Bu sefer likidite tutarım yirmi bin üç yüz altmış bir. Burada tam anlamıyla kafamızda oturmuş olacak. Bu sefer ne açmıştım? Short pozisyonu açmıştım. Yani düşeceğini düşündüğüm pozisyon. Eğer Bitcoin yirmi bin üç yüz altmış bire çıkarsa, şu an on dokuz bin yedi yüz yetmiş dokuzda ben likidite oluyorum. Yani tüm paramı kaybediyorum. Bu sefer tam tersi mantık arkadaşlar. Yükselirse kaybediyorum, düşerse kazanıyorum. Kafanıza buradaki örnekle de oturmuş oldu. Şu an sıfır nokta sıfır yedi dolarlık bir kaybım mevcut. Hızlı kapat bölümüne bastığım andan itibaren görmüş olduğunuz gibi emir işleme alındı ve gerçekleşti. mexc borsasında bu şekilde görmüş olduğunuz gibi long short pozisyonları açabiliyoruz. Kaldıraç oranlarını bu şekilde belirleyebiliyoruz. Sizler de kendi risklerinizi belirleyerek arkadaşlar yatırımlarınızı bu alanda da kullanabilirsiniz. Videomuzda tamamen kullanım anlatılmaktadır. Herhangi bir yatırım tavsiyesi bulunmamaktadır arkadaşlar. Evet, bir de bir saniyelik mum olayından bahsetmiştim. yirmi beş Ekim yani bugün itibariyle arkadaşlar Türkiye saatiyle on itibariyle bir saniyelik mum grafikler vadeli işlemler piyasasında açılmış durumda. Deminki alana geldiğimizde zaten şurada dört saatlik mum grafiğini görmüştük. Şuradan bir saniyeye geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi bir saniyelik mum grafikler anında arkadaşlar işlemeye başladı. Özellikle çok yüksek pozisyonlarda, çok yüksek tutarlarda kaldıraçlı işlem yapanlar için bulunmaz bir nimet. Bir saniyelik grafiklere göre kendinize ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok daha iyi okuyabilirsiniz. Özellikle kısa süreli ve yüksek tutarlı işlemler yapacaklar için güzel bir alan. Yapacağımız çok fazla bir şey yok zaten. Görmüş olduğunuz gibi burada dakikalar, saatler mevcut. Bir saniye bölümü en başta. Bu alana tıkladığımızda bir saniyelik grafikleri görüntüleyebiliyoruz. Bu işlem sadece Bitcoin ve Ethereum grafikleri için geçerli arkadaşlar. Evet, şimdi bin dolar olayından bahsedelim. Şurada bin dolar kazan bölümüne bastım. Sizler de bu alana basabilirsiniz. Yine açıklama kısmında da bu alanın, bu bölümün linki mevcut olacak arkadaşlar. Şimdi aşağıya indiğimiz zaman başlangıç görevleri karşımıza geliyor. Vadeli cüzdanınıza üç yüz dolar yatırdığınızda arkadaşlar, demin size göstermiş olduğum gibi vadeli cüzdana nasıl para atıldığını demin anlatmıştım zaten. beş dolarlık airdrop direkt kazanıyorsunuz. Daha sonra vadeli cüzdanınıza beş yüz dolar yatırırsanız on dolar kazanıyorsunuz. Eğer iki bin dolar yatırırsanız yirmi dolar kazanıyorsunuz. Burada arkadaşlar kümülatif gidiyor. iki bin dolar yatırdığınızda bunların hepsini kazanmış oluyorsunuz. Yani yirmi, otuz, otuz beş dolarlık U S D T vadeli işlem airdrop'u kazanmış oluyorsunuz. Aşağı indim, bin dolar ve üzeri vadeli işlem yaptığınızda beş dolar daha kazanmış oluyorsunuz. Aşağı indim, kullanıcı görevleri mevcut. Yeni kullanıcı davet ettiğinizde arkadaşlar Bu kullanıcı toplam işlem hacmi on bin dolara ulaşırsa beş dolar daha kazanıyorsunuz. Toplam vadeli işlem hacminiz on bin doların üzerine çıkarsa yine bir dolarla elli dolar arası sürpriz ödüllerden bir tanesini kazanıyorsunuz. Toplam işlem hacminiz iki bin dolara ulaştığında da yüz dolarlık U S D T airdrop kazanıyorsunuz. Toplamda bu ödüllerin sayısı bin doları buluyor. Buradaki kazandığınız tutarları arkadaşlar çekemiyorsunuz. Hemen detaya geçelim. Buradaki kazandığınız tutarları vadeli işlemlerde kullanabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki şu tutarların hepsini kazandığınız otuz beş dolar. Vadeli işlemlerde kullanabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki otuz beş dolar kazandınız ve kaldıraçlı işlem açtınız. Bununla yirmi dolar kazandınız arkadaşlar. Paranız oldu elli beş dolar. Buradaki yirmi doları cüzdanınıza çekip artık o sizin paranızmış gibi kullanabiliyorsunuz. Buradaki avantaj size bir bonus gibi sunuluyor ve buradan kazandığınız paraları çekebiliyorsunuz. Bunun haricinde bir etkinlik daha mevcut. Eğer mexc borsasına üye değilseniz arkadaşlar açıklama kısmına bırakacağımız link üzerinden bizim referansımızla üye olduğunuzda anında beş dolarlık airdrop kazanıyorsunuz. Yine aynı bu şekilde arkadaşlar vadeli işlemlerde kullanabileceğiniz bir airdrop oluyor. Herhangi bir şartı yok burada. Direkt beş dolar kazanıyorsunuz. Artı beş bin dolarlık işlem hacmine ulaşırsanız vadeli işlemlerde beş mexc token çekilebilir tutarda bir airdrop daha kazanıyorsunuz. beş bin dolarlık işlem hacmine ulaşmak çok zor değil vadeli işlemlerde. yirmi x kaldıraç kullandınız diyelim. yüz dolarlık işlem açtığınızda ne oluyor? iki bin dolarlık işlem açmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu bir de kapattığınızda toplam dört bin dolarlık işlem hacmine zaten ulaşmış oluyorsunuz. yüz dolarlık iki kere bu şekilde yirmi x kaldıraçlı işlem açtığınızda zaten direkt beş bin doların üzerine çıkıyorsunuz ve beş mexc token kazanmış oluyorsunuz. mexc borsasının kendi token'ıdır. Bu da bir doların üzerinde bir tutar yapıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi bin dolarlık bonusu bu şekilde kazanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, işlemlerimiz bu şekildeydi. Özellikle ilk kez işleme başlayacaklar için demo alanından işlem yapıp kendinizi deneyebileceğinizi hatırlatmak isterim. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.